Evet, semaverimiz Vezirköprü yapısı. Murat Döner'in ellerine sağlık. Çok güzel bir semaver. Tez kaynıyor. Çok tez kaynıyor. Semaver alırsanız tavsiye ederim.
Zeyni dayı, nasıl gidiyor?
İyi, iyi.
Semaver iyi mi semaver?
İyidir, iyidir.
Çok iyiydi. Murat abi semaverin bereketi çok iyiydi. 50 kiloya yakın sazan tuttuk. Semaver için de çok teşekkür ederim. Vezirköprü'ye selamlar.
Bera yere, bera yere.
Vezirköprü semaferi Murat Döner. Alırsan Murat Döner'den semaferi anında dört dörtlük kaynar. Murat Döner.
Vezirköprü semaverimiz duman atıyor.
Semaverimiz yanıyor. Ankara'nın göbeğinde semaverci Murat Döner'in yapmış olduğu semaver. Bu arada reklamını da yapalım yani Murat Bey.
Mangal, semaver pardon, gerçekten aldığıma hiç pişman değilim. Çok kısa sürede kaynatıyor. Herkese tavsiye ederim. Dürüst satıcı. Bacası falan da var. İsterseniz böyle de kullanabilirsiniz ama ben hiç ihtiyaç hissetmedim. İki tane demliği, iki demlik de yapabilirsiniz. Altını açtığınız zaman çok hızlı kaynatıyor. Kaynadıktan sonra da bu şekilde kapatıyoruz. Yavaşlıyor.
Bırakın bak. Zafer abi. Zafer abi ortaya. Zafer abi ortaya. Zafer.
Semaverimizin genel görüntüsü Şekli budur. Alt taraf sürgülü kapaktır. Kapağı düğmeden tutup sağa sola salladığımızda külü eler. Kapattığımız zaman uyuma moduna geçer. Ateşi yavaşlar. Sapları lazer kesimdir. 11 yerden punta kaynaklıdır. Kopma yapmaz. Su koyma yeri burasıdır. Suyunuzu buradan koyarsınız. Üstüne ilave boru istemez. Bacası geniştir. Çabuk kaynar. Efendim. Üstünde çukur bulunmamaktadır. Pislik birikmez. Piyasadaki başka semaverler gibi.